Okumayı, öğrenmeyi bilmek lazım. Şimdi ölsen Mevla'ya ne cevap vereceğiz? Mevla çağıracak, gel bakalım kulum. Kur'an oku bakalım. Ya Rabbi, hiç vakit bulamadım öğrenmeye. Öyle mi? Ne vakitler bulmuş, neler harcamış. Ne vakitleri efendim hangi yollarda heba etmiş ama Kur'an öğrenmeye vakit bulamamış. Kaç yaşındasın? Faraza 75-80 yaşında. Mevla başka bir kulunu çağıracak. Gel bakalım kulum. O da gelecek. Kaç yaşında? 7 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında. Mevla ona da diyecek ki, kulum oku bakalım. O da okuyacak. Hatta diyecek ki, Ya Rabbi, ezbere mi okuyayım, yüzüne mi okuyayım Ya Rabbi? Mevla diyecek, sen okumayı ezbere biliyor musun? Başından sonuna kadar, Fatiha'dan Nas'a kadar hepsini ezbere biliyorum. Ben hafızım Ya Rabbi. Senin kelamını hıfz etmişim ben. O zaman utanmayacak mıyız? He? 80 yaşındasın. Ya Rabbi vakit bulamadım, utanmadan mazeret beyan edeceğiz. Ama 10 yaşındaki çocuk ne zaman vakit buldu da Kur'an'ı ezberledi? Allah'a ne diyeceğiz ya? Evet, 10 yaşında hafız çok, 7 yaşında, 5 yaşında. Önemli değil. 15'te olsa, 20'de olsa. Şu kadar sene yaşa, Kur'an okumayı bilme, öğrenmeden öl, Mevla'nın huzurunda Allah muhafaza adam mahcup olur. Onun için Kur'an okumayı bir an önce öğrenmemiz lazım. Bilmeyenler ne yapacaklar? Derhal şu anda niyet edecekler, karar verecekler ve döndükleri gibi hemen bir tane hocanın önüne diz çökecekler. Başka çaresi yok arkadaşlar. Okursun, hatmedersin, tekrar başlarsın.